Bunu divan başkanı yaptı. Elimden mikrofonu alıp
Bir dakika, bir dakika.
Bunu divan başkanı yaptı. Elimden mikrofonu alıp beni konuşturmamak için divan başkanı kollarımı yırttı. Burada haksızlık var, hukuksuzluk var. Benim bu iptal dilekçesinde ne ismim var, ne talebim var, ne de yanımdaki herhangi bir kişinin talebi var. Burada haksızlık, hukuksuzluk oldu. Burada Cumhuriyet Halk Partisi ilçe binasında taraflı bir başkan geldi. Ve tarafını kendince savunup onların kaybedeceğini anlayınca seçimi iptal etti. Buradan il başkanıma, Yeşim Arman'a, buradan Özgür Çelik'e, buradan Özgür Özel'e sesleniyorum. Özgür Başkanım, dediniz ki hiç kimse burada akrabalık yapmayacak. Kendi yeğenini getirmek için beni burada yıkmaya çalışıyorlar. Başkanım, 20 yıldır buradayım. Başkanım, 20 yıldır buradayım. Ölümden döndüm. Ölümden döndüm.